Turizmde girişimcilik ve inovasyon dersinin üçüncü vize çalışma videosu. E, bu videoda soru cevap e, bazlı gideceğim. Karışık çözeceğim. E, soruları yayınlayamadığım için tekrardan yazmak zorundayım. Şimdi şöyle yapalım. Boyutlarına ve etki derecelerine göre sorularda bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bakın şu iki kelime önemli. Şöyle kalemi de alayım. Boyutlarına göre ve etki derecelerine göre diye sorarsa, ki genelde soru kalıbını değiştirmiyor dediğim gibi. Bunun iki tane cevabı var. Birisi radikal, birisi de artımsal inovasyon. Yani bunu e, deneme sınavlarında ikisini de soruyor. Yani şu şekilde soruyor. Boyutlarına ve etki derecelerine göre inovasyonlar hangisidir diye soruyor. Kolay olan bu zaten. Radikal ya da artımsal ya da örnek veriyor. Örneğin ilk cep telefonu çıktığı zaman bu hangi inovasyon diyor. E, yine ama söylüyor boyutlarına ve etki derece. Yani bu soru kalıbında bu kelimeler geçiyor. Bu kelimeler geçiyorsa ikisinden biridir. Ya da ikisidir işte. İlk cep telefonu çıktığı zaman radikal bir değişim. Devrim niteliğinde bir kelime görürseniz, devrim niteliğinde bir kelime görürseniz anahtar kelimemiz bu. Yine radikal. Artımsal inovasyonda cep telefonu yapılan artı ilaveler. Yani işte V A P koyma, işte beş G'ye çıkartma, kamera ekleme, radyo ekleme, bunlar artımsal inovasyona giriyor. İkinci bir soru. Bir işletme eğer pazarda üstünlük kurmak istiyorsa, rekabet üstünlüğünü eline geçirmek istiyorsa saldırgan inovasyon yapması gerekiyor. Bence bu inovasyon türlerinden saldırgan inovasyon çıkacak. Agresif kelimesini görürseniz saldırganı seçeceksiniz. Ar Ge'ye önem veriyor derse saldırganı seçeceksiniz. Ee, onun dışında ilk olmak istiyorsa saldırganı seçeceksiniz. Bunun birkaç versiyonu daha var. Onları zamanı geldiğinde söyleyeceğim. Şimdi gelelim buna. Şu anki e, hikayeler, Instagram'daki hikayeler kısmımızda da var. Demiştim ki bu soru yapamayan kalır demiştim. Ve şu an beş altı oy geldi. Sadece bir doğru var arkadaşlar. E, yani cevap verenlere üzülüyorum. E, daha fazla çalışması lazım. Çünkü bu soru yüzde yüz çıkacak. yüzde yüz çıkacak bir soru. Şimdi gelelim cevaplara. İçsel inovasyon kaynakları. İçsel inovasyon kaynaklarının ne olduğunu birinci ve ikinci videoda anlatmıştım. Tekrardan üzerinden üzerinde durmayacağım. Lütfen birinci ve ikinci videoyu da izleyin. Orada anlattıklarımı burada tekrar anlatmayacağım. Beklenmedik gelişme bir, uyumsuzluk iki, süreç ihtiyaçları üç ve sektör ve pazardaki değişiklikler olarak bunlar içsel inovasyona giriyor. Yani firma içi e, dinamikler, firma içinde inovasyon kaynakları. Dışsal inovasyonlar kolay arkadaşlar. Bakın şimdi dışsal inovasyon kaynakları. Yeni bir gün gibi düşünün. Şöyle bir kodladım ben. Çünkü bunun isim direkt ismi olarak da sorabiliyor. Yeni bir gün. Yeni İngilizce ile gün ne demek? Day. Değil mi? Bakın şimdi. Şunu da bir yazamadık ya.
Evet. Yani dışsalı soruyorsa zaten D ile başlıyor. Bizim şifremiz D. Demografik değişiklikler, algısal değişiklikler, bir de yeni bilgi kaynakları. Yani D A I olarak aklımızda tutarsanız dışsalı, D A I olarak aklımızda tutarsanız demografik, e, algısal ve yeni bilgi kaynakları. Bundan kesinlikle bir sınav sorusu çıkacak bence. Yani soracak. E, örneğin uyumsuzluk mesela çok güzel bir inovasyon e, fırsatı. Bunu sorabilir. Bunları açıklamıştım birinci videoda. Lütfen oraya bakın. E, onun dışında demografik e, kaynak da güvenilir kaynak. En güveniliri bu. E, fırsat olarak yaratan da uyumsuzluk. Bunları bu şekilde. Yani şu dayı ezberlerseniz diğerlerini ezberlemenize gerek kalmaz. Zaten seçeneklerde day olarak baktığınız zaman diğerlerini işaretleyebiliyorsunuz. Geçtim. Toplumsal inovasyon. Bu da dördüncü üniteydi galiba. İmece usulü işte ekmek yapmak, işte komşuları çağırıp işte topluca işte yemek hazırlamak. Bunlar imece. Bunlar toplumsal inovasyon örneği gibi düşünebilirsiniz. Telefonda çağrı merkezleri, telefonla arıyorsunuz, işte yardım topluyorsunuz. Bakın şurada hayır için para toplama gibi var. Açık üniversite dediğimiz bunlar hep toplumsal inovasyon. Bunlardan da bence bir soru çıkacak. Ee, ve bunların oluşumları var. İşte gerçek inovasyon örnekleri. Mesela e, sihirli otobüs, bunu hikayede sormuştum. Yine çoğu kişi yanlış yapmıştı. E, bu Hindistan merkezli işte yoksul çocuklara otobüste işte eğitim hizmeti verme. Mikro kredi. Bu da Bangladeş. Bu da sorulabilir. E, bunun da hatta ismi vardı. Kimdi? Muhammed Yunus. Muhammed Yunus bunu başlatmış. E, kredi veriyor. Onun dışında Airbnb var. Bu yurt dışına gittiğiniz zaman konaklama hizmetleri yapıyor. Bu sınavlarda bu şekilde çıkabilir. Toplumsal inovasyon olarak sorabilir ya da Airbnb nedir diye sorabilir. O da dijital e, dijital e, inovasyon gibi bir şey. Dijital kaynaklı inovasyonun cevabı dijital. Çünkü bu internetten buluyorlar bu. İşte benim odam boş. İşte bin lira, yüz lira. O şekilde internetten bulunan odalar galiba bunlar. Bunu da dün sormuştum. Food Silent. E, C Y C bisiklet demek gibi düşündünüz. Zincir gibi düşündünüz. Çeldiriciyi koymuştum zaten. Aslında bu e, gıda israfını önlemek için oluşturulmuş bir inovasyon. Toplumsal inovasyondan da bir soru çıkacağını düşünüyorum açıkçası. altı jenerasyonu birinci videoda da ikinci videoda anlatmıştım. Bunu ismen soracak bence. Bundan da kesin bir soru gelecek. Pardon. Deneme sınavlarında genelde şöyle soruyor. Üçüncüyü soruyor arkadaşlar. Firma içi, firma içi birimler tarafından oluşturulan inovasyon kaçıncı jenerasyon diye soruyor. Üçüncü jenerasyon. Ya da entegre modeli hangi jenerasyon diye soruyor. O da üçüncü model. Halbuki dördüncü modelde entegre modeli var. Ama şıklarda dört yok bazen. bir, iki, üç, beş, altı var mesela. dördü koymamış. Onda üçü işaretlemeniz lazım. Dikkat.
Bu da çıkacak bence. İsimlerini öğrenin. Birincisi neydi? Hızlıca söyleyelim. E, birincisi teknoloji itme, ikincisi talep çekme, üçüncüsü e, işte süreç, dördüncüsü entegre modeli, beşincisi ağıydı galiba, altıncısı da en gelişmiş e, sistemdi. Bunlar isimlerini, isimlerini soracaklar. Öğrenmemiz lazım. Evet, geldik buraya. Stratejik inovasyon. Bu üçüncü ünite galiba. E, stratejik inovasyondan da en az iki üç soru bekliyorum. E, bunun şeylerine içerik, bağlam, süreç. Bunların ne olduğundan ziyade, yani ne anlam ifade ettiğinden ziyade, örneğin şurada içerik boyutunda müşterinin kim olduğu ile ilgileniyor. Müşterinin kim olduğu, kimlere hizmet, kimlere inovasyon yapacağız. Bu stratejik inovasyonun içerik boyutunu oluşturuyor. İşte süreç boyutu, süreç zaten ürün, üre, ürünün üretim sürecinden bahsediyor aslında. Ürünün üretim sürecinden bahsediyor. Yani o ürünü üretirken hangi aşamalardan geçtiği, e, bu süre zarfından e, kelime olarak da süre zarfı gibi düşüneceksiniz. Süreç oradan e, geliyor. Bu kel-, e, şöyle söyleyeyim, kesinlikle soruları çok yavaş okuyun ve bilmediğiniz soruyu kesinlikle kelimelerden bulmaya çalışın. Ben bugün iki yüz elli tane deneme sınavı çözdüm, iki yüz elli soru ve yüzde ellisi, yani bu e, inovasyon kelimesine bakıyorsun mesela, sosyal diyor soruda, cevap sosyal çıkıyor. İşte iş modeli diyor soruda, cevap iş modeli çıkıyor. Ya da e, süreç diyor, e, süreç çıkıyor. Yani kesinlikle soruları e, tek tek okuyun, cevap şıklarına tek tek bakın, yararı olacaktır. Evet, inovasyon döngüsünün beş aşaması varmış. Bu beş aşamayı da soruyor açıkçası ama en çok deneme sınavlarında en çok karşıma çıkan bu oldu. En iyi çözüm, en iyi cevap ve karşılaştırma yapılan aşama hangisidir diyor. Buradaki anahtar kelime karşılaştırma. Dediğim gibi kelimelere bakacağız. Kelimelerde karşılaştırmaya görürsem kavramlaştırma aklıma gelecek. Yani kavramlaştırmayı işaretleyeceğim. Bu da ikinci safhaymış. Burada da yine bakın başka bir soruda inovasyonda deneysel araştırma diye bir şey söylüyor. Bu deneysel araştırmadaki deneysel kelimesini göreceğim. Cevaplarda da çoklu nedensel işaretleyeceğim. Zaten e, deneysele benzeyen tek kelime bu. Diğerleri çok saçma kelimeler. O yüzden bunu kolaylıkla e, seçebiliriz. Ne var mesela diğer seçeneklerde? Uyaran var. Diğer seçenekte sebeple eylem var. Diğer seçenekte müşteri değer modeli, müşteri sadakat modeli diye bir şey var. Yani deneysele benzeyen tek kelime nedensel, çoklu nedensel. Hani dediğim gibi anlamıyoruz. Ben çok okudum, çok dinledim. M P üçlerini dinledim, özetlerini de okudum. Yani geçebilmek için, bundan kalmamak için diğerlerinden daha çok çalıştım. E ben bunlar kalacağımı düşünmüyorum. Çünkü iki yüz elli soru bugün çözdüm.
O kadar video izledim, bilmem ne yaptım. Yani kalmayacağımı düşünüyorum artık. Bu kadar çalıştıktan sonra kalacağımı düşünüyorum ama otuz beşe de razıyım yani. E, bu dersten. İkinci şeyde finalde daha kolay geçeceğini düşünüyorum. Çünkü üç tane geçmiş yıllara ait sınav sorusu var. O yüzden bence e, final daha kolay geçecek. E, şöyle son videonun sonunda şunu söyleyeyim. E, sadece vize sınav sorularına çalışmayın. Final sınav sorularına çalışın. İlk beş soru vize konuları çünkü. İkinci videoda devam edelim.